Selamlar. Bitcoin'deki son fiyat hareketlerinin Elliott dalga teorisiyle oluşturduğumuz senaryolarına, etkilerine hızlıca bir bakalım, güncelleyelim. Önce senaryo üç ile başlayalım çünkü senaryo üç iptal oldu. Burada da kırmızı seviye bu senaryonun iptal seviyesiydi. kırk iki bin iki yüz doksan bir. Dolayısıyla şu an için burada bir, iki, üç, dört, beş şeklinde şu noktadan başlayan bir sonlanan diagonal olma ihtimali ortadan kalkmış oldu. Senaryo bire bir bakalım. Senaryo birde kırmızı dördüncü dalga bu noktada tamamlanmıştı ve biz şu anda kırmızı beşe doğru beş dalgalı bir diagonal yapıyla çıkacaktık. Ve şu noktada da bir dördüncü dalga geri çekilmesi içerisindeydik. Burada da fiyat çok yüksek ihtimal bize şöyle bir W X Y vermiş olabilir. Bu şekliyle bir dördüncü dalgayı şu noktada oluşturmuş olabilir. Böyle baktığımızda muhtemel kısa da olduğunu düşündüğümüz üçüncü dalganın sıfır altı yüz on sekiz sıfır yedi yüz seksen altı seviyesine dördüncü dalganın denk geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla şu an için buradan artık üç dalgalı bir yapıyla beşinci dalgaya çıkışını yapmalı. Hatta bu beşinci dalga da biraz daha sert ve dik olabilir. Çünkü bu dikliği üçüncü dalgada göremedik. Ve artık bu senaryo yukarı yönlü hareketine başlayacaksa da şuradaki muhtemel üçüncü dalgayı yukarı yönlü kırmalı. Yani artık şu tepeler yukarı yönlü kırılmalı. Bu senaryonun iptal olma noktası şu an için şuradaki ikinci dalga dip seviyesidir. Bunu da kırmızı ile işaretlersek kırk bin beş yüz on üç. Ben genelde diagonal yapılarda buradaki A B dalgasının sonraki dalganın geri çekilmesini tutmasını beklerim. Yani burada tutmadı diyemeyiz. Aynı şekilde şu anda da burada tutmadı diyemeyiz. Şu nokta önemli bir nokta olacaktır. Dolayısıyla buradaki senaryonun iptal seviyesi olan kırk bin beş yüz on üçe kalmadan buradaki yapının buradaki B dalgasının dip seviyesini çok fazla ihlal etmesini beklememeliyiz. Eğer çok fazla ihlal ederse sıfır yedi yüz seksen altısına dahi gelecek olsa soru işareti koymamız gerekir. Neler oluyor acaba diye iyice bir araştırmamız gerekir fiyatı. Ancak şu an için eğer burası bir dördüncü dalgaysa artık beş dalgalı bir yapıyla A, sonra B ve sonra C ile fiyatın yukarı yönlü hareketine devam etmesi gerekir. Senaryo ikide ise biz şu anda kabus bir senaryonun <laughs> içerisindeydik ve burada bütün yapılar tamamlanmıştı. Artık üç, dört, beş hepsi bütün bu yapıların tamamı tamamlanmıştı. Çok yüksek ihtimal ya yeşil üç ya da turuncu üçten sonra gelecek olan bir dördüncü dalga düzeltmesi içerisindeydik. Ve fiyat da burada bir ve ikinci dalgalarını oluşturmuştu ve biz dik bir şekilde üçüncü dalgaya doğru ilerliyorduk. Ancak fiyat bize burada beş dalgalı itkisel bir dalga saydırmadı ve onun yerine daha karmaşık bir yapı saydırdı. Yani şöyle bir bir, iki, üç, dört, beş dedik ilk etapta. Hala böyle bir yapı söz konusu olabilir. Sadece şuradaki üçüncü dalgada oluşan şu yapı biraz yanlış bir yapı. Burada bir zikzak yapı yok. Aslında bu sayım şöyle olursa daha mantıklı olacaktır. Dolayısıyla buradaki Şu yapıyı da şu şekliyle düzeltmemiz gerekir. Buraya da beşinci dalga taşması diyebiliriz ve bir, iki, üç, dört, beş şeklinde şu an için ilerleyen diagonali oluşturmuş görünüyor. Bunu da bir alt dalgaya alırsak şu anda bize beyaz birinci dalgayı vermiş olmalı. Bu ilerleyen diagonal yapısı aslında bize üçüncü dalganın birinci dalgasını vermiş oldu. Burada beş dalgalı bir yapıyla üçüncü dalgaya doğru ineceğiz ve şu anda bizim bu senaryo dahilinde beklentimiz bir ikinci dalga geri çekilmesi. Ve buradaki ikinci dalga geri çekilmesi için de bekleyeceğimiz seviye tabii ki klasik olarak sıfır beş ila bir aralığı. Fiyat buradaki kırk dört bin dört yüz dokuz seviyesini yukarı yönlü kırmadığı sürece bu senaryo devam edecektir. Tabii ki sıfır yedi yüz seksen altı bölgesi de bizim için önemlidir. Bu seviye de yukarı yönlü kırılırsa örneğin kırk üç bin sekiz yüz civarları diyebiliriz. Bizim için büyük soru işaretlerinin oluşacağı nokta olacaktır. Sonuçta biz büyük yapıda bu senaryo dahilinde artık şu noktada bir üçüncü dalga tepesi gördüğümüzü düşünüyoruz. Hangi üçüncü dalga tepesi? Yeşil üçüncü dalga tepesi olabilir. Bir de dört saatliği alıp turuncu üçüncü dalga tepesini de göstereyim. Turuncu üçüncü dalga tepesi de olabilir. Çünkü buradaki birinci dalganın bir altı yüz on sekiz ile iki aralığı diye belirlediğimiz alana fiyat giriş yapmıştı hatırlarsanız. Bunu pazar akşamı canlı yayında ve daha önceki canlı yayınlarda da söyledim. Şuradaki tepe oluştuğundan beri bunu söylüyorum. Dolayısıyla buradaki geri çekilme biraz daha dik ve sert olabilir. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş yapıp bir A, B, C şeklinde bizi buradaki turuncu üçüncü dalganın sıfır beşlerine sıfır üç yüz seksen ikilerine kadar indirebilir buradaki yapı. Ve tüm senaryoların dışında da aslında şu andaki yapıya baktığımızda klasik bir dördüncü dalga yataylığına büründüğünü de görüyoruz. E, dolayısıyla şu an için biz örneğin yeşil üçü şu noktada tamamlamış ve yeşil dörde de yatay bir şekilde ilerliyor olabiliriz. Sonuçta şu an için global piyasalarda yılbaşı rehaveti var, hacimler düşük ve bol bol kesmeli biçmeli bir dördüncü dalga içinde harika bir şu anda <laughs> ortam var. Dolayısıyla bunu da unutmamak lazım. Geçen hafta söylemiştim bunu. Şuradaki beş dalgalı yapı oluştuğunda, yani burası bir A B C veya A B C, W, X, Y vesaireye bağlayıp iyice yataya da bağlayabilir. Bunu söylemek için erken diye söylemiştim. Ancak şu an için mantıklı gibi görünmeye de başladı. Yani yeni bir senaryo e, eklemek de istemiyorum açıkçası ama e, şu gözle de bakmak lazım. Sonuçta biz aşağı yönlü başka bir senaryomuz var. Yukarı yönlü de bir senaryomuz var. Her iki yönlü de fiyatı kontrol ederek devam ediyoruz. Ve bu bizim yukarı yönlü senaryomuzla da aslında e, aynı noktayı işaret eden bir senaryo olduğu için bu.
Şu an için bu senaryoyu sadece gösteriyorum. Çok da e, üzerine konuşmak istemiyorum ama fiyat burada W'sunu oluşturmuş ancak şu an için X'ini oluşturmamış olabilir. Şöyle bir W X Y expanding flat ile buradaki fiyatı daha da aşağılara taşıyabilir. Tıpkı daha önce şuradaki bu çıkış öncesi şurada yaptığı gibi bir yapıya bürünebilir. Oldukça kesip biçmeli, yine burada da oldukça kesip biçmeli sert hareketlerin oluştuğu komple bir yatay yapı yaratabilir. Bu şekilde bir yatay yapı yaratırsa da biz buranın turuncu dört olmadığı şüphesiyle yaklaşırız. Neden? Çünkü Elliott dalga teorisinin alternation prensibine göre ikinci dalgalar yataya bağlarsa dördüncü dalgalar daha keskin olur. E, dolayısıyla buradaki yapı karmaşıklığını sürdürürse, yatay hareketini sürdürürse diyebiliriz ki burası turuncu dört değil, yüksek ihtimal yeşil dördüncü dalgadayız. Ve eğer fiyat şu an için sadece prototip olarak koyduğum bu senaryo dahilinde W, X ve Y yapacaksa da muhtemelen daha da yataya bağlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada oluşturacağı X dalgası W dalgasının tepesini yukarı yönlü geçerse artık buradaki yeşil Y dalgasının ya üçgen ya da yine bir flat olması gerekecektir. Bu şekilde düşündüğünüzde de fiyat iyiden iyiye yataya bağlamaya ve yatay şekilde hareket etmeye devam edecektir. Bunu sadece sizi de düşündürmek için ortaya koydum. Bu sadece bir prototip. Şu an için bunu destekleyecek net bir veri elimde yok. Yükseliş senaryomuzdaki belli aşamalar, belli seviyeler istediğimiz şekilde geçilmediğinde daha çok bu senaryodan söz etmeye başlarız diye düşünüyorum. Şu an için Bitcoin'de anlatabileceklerim bu kadar. Soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.